Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Hira bugün oyun parkında eğleniyor arkadaşlar. Evet. Hira. Evet, bir sürü videomuz var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Hira eğlence yapıyor. Evet. Şu an pembe oyuncağına bindi. Çok güzel gidiyor kendisi. Elbisesiyle de uyumlu oldu. Evet. Hira çok eğleniyor artık arkadaşlar. Tamam, bir daha dön, alacağım seni. Hira şu an başka bir şeye binmek istiyor arkadaşlar. Hemen alıyoruz Hira'yı arkadaşlar. Evet. Hira şimdi tramboline doğru gidiyor. Orada eğlenecek arkadaşlar. Evet. Hira şu an arkadaşlar tramboline doğru gidiyor. Evet. Zıplamaya başladı Hira arkadaşlar. Çok eğlendiğini söylüyor kendisi bugün. Kendisine söz vermiştik. Evet, buradan da hemen sıkıldı arkadaşlar. Evet. Hira çarpmaması için kaçıyor arkadaşlar. Çok komik. Evet. Hira'yı şu an takip ediyoruz. Devam et kızım. Evet. Bu taraftan Hira. Evet, Hira şimdi koşarak gidiyor arkadaşlar oyun parkında. Ah, acaba nereye saklandı? İşte buradaymış arkadaşlar. Hira. Evet, Hira şimdi arkadaşlar oyun oynuyor. Evet, şu an evet bir başarılı oldu Hira. Şu an ikinci oyuna geçti. İkinci oyunda şu an arkadaşlar. Evet. Yukarı doğru çıkartıyor. Acaba nereden? Hira'ya yardım ediyorum. Şimdi çevirebilirsin. İşte limon burada. Bu tarafa doğru çevirebilirsin. Biraz yukarı. Evet arkadaşlar, Hira limonlu da yerine getirdi. Şimdi başka bir şeye doğru koşarak gidiyor. Evet, şimdi Hira arkadaşlar. Evet, arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Çok korkunç değil. Hira korkmuyor bundan arkadaşlar. Hira sadece bundan eğleniyor. Evet. Şu an Hira kendi evine girecek. Mutlu ev. Kapısını kapattı. Bir tane de oturağı var orada. Acaba Hira ne tarafa saklandı arkadaşlar? Evet, Hira burada keyif yapıyor arkadaşlar evinde. Hira keyif yapıyor arkadaşlar.
Gel buna çıkabilirsin, bak bu da güzel.
Evet.
Aa, tutun. Tutun.
Evet arkadaşlar.
Babası.
Hira şimdi evet yine dönen oyuncaklarda eğleniyor şu an. Evet, Hira kendi başına yapabiliyor artık. Vay canına. Evet, Hira kendi başına artık gidebiliyor. Kocaman kız oldu Hira arkadaşlar.
Size diyorum, size çalmak istiyorum.
Evet.
Size çalmak istiyorum ben.
Ne yapmak istiyorsun?
Size çalmak istiyorum.
Bize çarpmak. Hira bize çarpmak istiyormuş arkadaşlar. Evet, Hira eğlenceye bugün doyum olmuyor. Uzun zamandır biz de AVM'ye getirmiyorduk Hira'yı. AVM'de bol bol eğleneceğini söyledi kendisi. Evet. Hop, Hira atladı arkadaşlar. Acaba nereye gidecek şimdi? Acaba nerede eğlenecek? Vay canına, Hira'yı göremiyorum arkadaşlar. Acaba nereye saklandı oyun parkında? İşte buradaymış. Vay canına. Vay, tek başına tırmanıyor arkadaşlar Hira, artık kocaman kız oldu. Evet, şimdi acaba Hira nereden çıkacak? Acaba nereden çıkacak? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Vay, evet arkadaşlar. Hira işte buradan çıktı. Oyun toplarıyla oynuyor arkadaşlar. İşte burada. Keyif yapıyor Hira arkadaşlar. Yüzüyor. Evet. Toplarla birlikte yüzüyor. Şuradan bakıyoruz Hira'ya arkadaşlar. Çok eğleniyor Hira.
Ne için bir havuzda?
O top havuzuna girdi Hira. Şimdi çıkıp ringe girecek. Trambolinli ringe girecek şimdi. Evet. Oo, zıplayarak çıktı oradan arkadaşlar. İşte çok güçlü artık Hira. İşte gördüğünüz gibi eğlenceler üstüne eğlence yapıyor arkadaşlar. Şimdi işte burada Hira. Vay canına.
Biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Toplarla eğlence yapıyor arkadaşlar Hira.
Arkadaşlar ben onu biliyorum.
Neyi biliyorlar mı arkadaşlar?
Come.
Topları. Toplarla çok güzel Hira oyun oynadı arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere. Evet. Evet Hira arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.